Bu örneğimizde montajımızı inceleyeceğiz. Montajımızın kütle özelliklerini, ağırlığını, hacmini bunlardan bahsedeceğiz. Ve montajda iç içe geçen parçaların olup olmadığını, olduğu takdirde bunları nasıl düzenleyeceğimizi görmüş olacağız. Öncelikle değerlendir sekmesine gelerek kütle özellikleri komutuna geliyorum. Kütle özelliklerinde sizin montajınızın tamamına göre şu an işlem yapıyor. Koordinat sistemimiz varsayılan koordinat sistemini referans alarak parçamızın kütlesi, hacmi, yüzey alanı, kütle merkezleri ve atalet momentlerini karşımıza çıkarmış oluyor. Ekranda parçamızın üzerine gösterilen kısım kütle merkezimizdir. Buradaki oklar parçamızın kütle merkezindeki konumunu ifade etmiş olacaktır. Veya burada birim değişikliği yapmak istersem seçenekler sekmesine tıklayarak özel ayarları kullan butonunu seçerek istediğim birim değişikliğini yapıp işlemi onaylamamız yeterli olacaktır. Ya da sadece tek bir parçanın özelliklerini görmek istiyorsam seçimi temizleyip parçamı seçip yeniden hesapla dediğimizde sadece o parçaya özgü özelliklerin ekrana gelmesini sağlamış olacağız. Bunun dışında montajı oluşturduktan sonra parçanız üzerine iç içe geçen yerler var mı? Çakışmalar var mı? Bu bizim için önemli bir bölüm. Ee, bunu kontrol yapmak için engelleme algılaması komutunu kullanıyoruz. Engelleme algılamasına tıkladığınızda alt kısımda seçenekler sekmesini görüyoruz. Parçamızın üzerinde hangi bölümlerin bizim için engel teşkil edeceğini işaretlememiz lazım. Çakışmaları, herhangi bir çakışmayı engel olarak görsün mü? Ya da işte alt montajları e, engel olarak dahil etsin mi? Gibi bir sürü seçeneğimiz var. Sadece üzerine tik atmamız, seçim yapmamız yeterli olacaktır. Herhangi bir seçim yaptığımızda hesapla butonuna tıklayarak yeniden programın hesap yapmasını sağlamış olacağız. Şu an parçamızın üzerinde iç içe geçen dört tane bölüm olduğunu görüyoruz. Şimdi buradaki engellerimizi nasıl düzelteceğiz? Bu engellerden bir tanesi şu parçaların arasındaydı. Görüntü olarak arka kenarları gösteri seçersem eğer üstteki parçanın alttaki parçanın içine girdiğini görmüş oluyoruz. Buradaki durumu düzeltmek için Montaj ilişkilerini kontrol edeceğim. Montaj ilişkilerine en altta uzaklık ilişkisi var. Unsur düzenle diyerek komutun içine geliyoruz. Burada iki yüz arasında bir milimetrelik ilişki kurulmuş. Ölçülendirmeyi ters çevir sekmesine tıklayarak sadece yön değişikliği yapıyorum. Bu iki yüzün arasındaki bir milimetrelik mesafeyi parçanın içine doğru değil de dışarıya doğru vermesini sağladım. Ve işlemi onayladığımızda artık bu iki parça birbirinin içine geçmemiş olacaktır. Tekrar engelleme algılamasına tıklayarak hesapla butonuna tıkladığımda parçamızın üzerinde sadece şu kısımda iki yüzey arasında çarpmadan dolayı kalan bir engel olduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi buradaki parçalarımızı düzenleyelim. Aynı işlemi şu şekilde de kontrol edebilirsiniz. Montaj komutlarından bileşeni taşı komutunun içine gelerek çarpışma algılama seçeneğini seçtiğinizde çarpışmada dur sekmemiz aktifse eğer parçayı hareket ettirdiğinizde çarpışma olan yerde parça duracaktır. Yine aynı şekilde şu iki yüz iç içe geçeceği için istesem de daha fazla döndürme hareketi yapamıyorum. Öncelikle bu iki yüzü düzenlemem gerekecek. Komutu onayladığımız takdirde yine parçalar birbirinin içine geçmeye devam eder. Bu komut sadece kontrol amaçlıdır. Parçaların nerede çarptığını, hangi parçaların birbirinin içine geçtiğini size göstermiş olacaktır. Şimdi buradaki iç içe geçmeyi düzenlemek için parçamı açıyorum. Şimdi parçamızın kenarlarına pahlar atayalım. Unsurlar sekmesinden pah komutuna geliyorum. Seçimlerimi yapıyorum. iki milimetrelik pah atayım istiyorum. Ve kırk beş derecelik olsun yine istiyorum. Ve seçimlerimi tekrar yapıyorum. Kenar seçimleri yaptım. İşlemi onayladığımızda pahlar hazırlanmış oluyor. Şimdi kontrol tab tuşuna basıyorum. Değişikliğe evet diyorum. Diğer parçam için de aynı şeyi yapacağım. Parçamın üzerine tıklayarak parçayı aç butonuna tıklıyorum. Yine pah komutuna gelerek parçamın yan kenarlarını seçiyorum.
Ve iki yazıyorum ölçüme. iki milimetrelik kırk beş derece açıyla parçamızın üzerine pah atmış oluyoruz. Tekrar kontrol tab tuşuna basarak montaja geliyorum. Yaptığım değişiklik, değişiklik montajı etkilesin mi diye soruyor. Evet diyorum. Parçalarımızın üzerine pahları atamış oluyoruz. Şimdi kontrol edelim. Değerlendir sekmesinden engelleme algılamasına gelip hesapla dediğimizde artık iç içe geçen hiçbir yüzey olmadığını görmüş oluyoruz. Ya da montaj sekmesine gelip bileşeni taşı komutundan çarpışma algılama özelliğimiz etkinse ve çarpışmada dur yazan kısmın yanında bir tik işareti varsa parçayı çevirdiğimde akın herhangi bir sorun olmadığını görmüş oluyorum. Şimdi parçamızın üzerinde bazı ölçüsel değişiklikler yapalım. Şuradaki kolun uzunluğunu değiştirmek istiyorum. Bunun için parçamın üzerine çift tıkladım ve yetmiş beş olan ölçünün üzerine çift tıklayarak yüz olarak değiştiriyorum. Yeniden hesapla diyerek işlemi onaylıyorum. Aynı zamanda şu şafta ait olan uzunluğu da değiştirmek istiyorum. Bunun için parçamı açıp ilk olarak yapılan ekstrüzyon işleminin içine gelip uzunluğumuzu otuz beş olarak değiştirip onaylıyorum. Ve kontrol tab tuşuna basıp montaja tekrar geldiğimizde aynı işin buraya yansıması için uyarıya evet diyorum. Ve kontrol Q ile tekrar hesaplatıyorum. Böylelikle parçamızın üzerindeki ölçüsel değişikliklerimizi de tamamlamış oluyoruz. Bu örneğimizde ekrandaki parçamızın patlatılmış görünüşünü hazırlayacağız. Bunun için patlatma görünümü komutunu kullanıyorum. Patlatma adımları bizim yapmış olduğumuz adımların sıralandığı alandır. Ayarlar sekmesi ise seçimini yapacağımız bölümdür. Alttaki bölümde patlatma yapacağımız parçanın yönünü tayin edebiliyoruz. Ve D bir kısmında ise ne kadar mesafede parçamızı uzaklaştıracaksak onu belirtebiliyorum. Seçenekler menüsüne geldiğimizde sürüklemeden sonra bileşenleri otomatik ayarla. Bu bölüm etkin halde olursa eğer seçim yaptığım bileşenlerin arasındaki mesafeler de eşit bir şekilde dağılmış olacaktır. Alt montajın parçalarını seç. Bu bölüm etkin olduğunda da eğer montajımızın içinde bir alt montaj parçası varsa Buradaki seçenek etkin olursa eğer bu alt montaja ait olan parçaları da tek tek seçerek patlatma yapmamıza izin verecektir. Eğer bu işareti kaldırmış olsaydım alt montajı bir bütün olarak tek parça olarak görmüş olacaktı. Bu bölüm etkin halde. Şimdi işlemlerimize başlayalım. İlk olarak patlatacağım parçamın seçiyorum. İsterseniz buradan mesafe tanımlaması yapabilirsiniz. Ya da buradaki oklardan faydalanarak sürükleme yönünü tayin edebilirsiniz. Oktan sürükleyerek parçayı çıkartıyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. İkinci adım olarak da buradaki grubun tamamını seçiyorum. Herhangi bir tuşa basmadan çoklu seçimle aynı anda seçimleri yapabiliyorsunuz. İkinci adımı oluşturdum. Ve parçayı her seferinde sürüklediğim zaman yan tarafta patlatma adımı tek tek sıralanmış oluyor. Şimdi işlemlerimize devam edelim. Alttaki bölümü tamamen dağıtalım. Parçamı tutup oklardan sürüklüyorum. Aynı işlemi bu bölüm için de yapacağım. Patlatılmış görünüşlerle parçanızın demontajını oluşturabiliyoruz. Bu sayede teknik resim ortamına geçtiğimiz zaman parçalarımızın nasıl konumlanacağını, içteki var olan diğer aksanların ne olduğunu daha rahat bir şekilde gösterebiliyoruz. Şimdi parçamızı tamamen dağıttık. Başka bir ekleme yapmayacağım. İşlemi onaylıyorum. Dağıttığımız bu parçaları şimdi tekrar toplayalım. Bunun için üçüncü sıradaki Configuration Manager sekmesini kullanıyoruz. Ve Default'un altından patlatılmış görünümüne çift tıklayarak parçamı topluyorum. Tekrar çift tıklarsam parçamın dağıldığını görmüş oluyorum. Patlatılmış görünüşlerde patlatma aşamasını gösteren küçük bir animasyon oluşturabilirsiniz. Bunun için patlatma görünümüne gelip sağ tuşa basıp parçamız açıksa eğer daraltmayı hareketlendir yazar. Eğer toplu halde ise patlatmayı hareketlendir sekmesi karşımıza çıkacaktır. Bu ikona tıklayarak yapmış olduğumuz işlemlere göre parçanın dağıldığını görmüş oluyoruz. Animasyon denetleyicisinde bazı seçeneklerimiz var. Oynatma, başını oynatma, durdurma seçeneklerimiz, animasyonu kaydet butonu ve buradaki bölümler ise yürütme modudur. Yürütme modu normalde kaldığı zaman işlem süresi dört saniye ise dört saniyede işlemi yapar ve sonrasında animasyon durur. Ama yürütme modu döngü ya da karşılıklıyı seçerseniz sürekli e, işlemler devam edecektir. Siz durduruncaya kadar sürekli animasyonu gösterecektir.
En sondaki bölümlerde ise animasyonu daha yavaş veya daha hızlı oynatmasını sağlayan bölümdür. Daha yavaş oynatmayı seçiyorum. Yürütme modu olarak da bu sefer döngüyü seçip animasyonu tekrar oynatıyorum. Tek tek patlatma adımlarını şu an uyguluyor. Parçamızı birden topladı, tekrar dağıtmaya başladı. Yürütme modunda karşılıklı seçmiş olsaydım eğer, şu an parçamızı tamamen dağıtıyor ve aynı sırayla tekrar geri topluyor. Hem montajını hem demontajını aynı şekilde işlemlerle devam ettiriyor. Ve biz durduruncaya kadar da sürekli bu animasyon oynamaya devam edecektir. Yürütme modunu döngü olarak seçmiştik. Karşılıklıyı seçmiştik. Şimdi tekrar normale çeviriyorum. Ekrandaki animasyonumuzu kayıt altına alabiliyoruz. Animasyonumuzu kaydedelim. Kayıt türü olarak A V I uzantısını seçeceğim. A V I uzantısı video kaydetmemizi sağlayacaktır. B M P veya T G A uzantıları ise resim formatlarıdır. Ama bu formatlarda bir iş kayıt yapacaksınız. Mutlaka bir klasörün içinde dosyalarınızı toplamanızı öneririm. Yoksa her kare hesapladığı için yüzlerce resim karşınıza çıkacaktır. A V I formatında dosyamı kaydet diyorum. Video sıkıştırma yapacak. Tamam diyorum. Şu an kayıt işlemimiz tamamlanıyor. Ve kayıt bitti. Şimdi videomuzu izleyelim. Tek tek patlatma adımlarına göre parçamızın dağıldığını görmüş oluyoruz. Şimdi parçamızı tekrar topluyoruz. Ve bu parçayı teknik resim ortamına gönderelim. Ve teknik resimde de parçamızın patlatılmış görünüşünün nasıl gösterildiğini birlikte inceleyelim. Yeni komutun yanından parçadan teknik resim oluşturuyorum. A üç kağıdını seçip onaylıyorum. Patlatılmış görünüş iki bin on ikide yan taraftaki bölüme de eklendi. Artık doğrudan izometrik patlatılmış görünüşü sürükleyip bırakarak da patlatılmış görünüşü ekrana getirebilirsiniz. Ya da herhangi bir görünüş al-, alıp mesela izometrik görünüş ekrana getirdim. Yan tarafta da yine patlatılmış olarak göster sekmesi karşımıza çıkıyor. Bu sekmeyi işaretlediğimiz takdirde de parçamızı patlatmış oluyoruz. Görüntü stili olarak da gölgeli ve kenarlıyı seçip işlemi onayladım. Bu şekilde parçamızın patlatılmış görünüşünü hazırlamış olduk.
Şimdi bir de malzeme listesi çıkartalım. Detaylandırmalar sekmesinden tabloların altından malzeme listesini seçiyorum. Görünüşümün üzerine bir kez tıklayıp işlemi onaylıyorum. Ve böylelikle malzeme listesi karşımıza gelmiş oluyor. Parçaların isimleri, tanımları, öğe numarası karşımızda. Şimdi bir de parçamızı pozlandıralım. Pozlandırma içinse otomatik balon seçeneğini kullanacağız. Bu seçeneği etkin hale getirdiğimizde parçalarımızın tek tek numaralandırıldığını görmüş oluyorum. Buradan balonların yerleşimini ayarlayabilirsiniz. Manyetik çizgi ekle özelliği etkin bu bölüm sayesinde sonrasında parçalarınızın o balonlandırmanın yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Balon ayarları olarak şu an bir dairenin içerisine alıyor. Daire içine almasın, sadece rakamlar olsun istiyorum. Hiçbirini seçtim ve işlemi onayladım. Böylelikle parçalarımızın numaralandırmasını gerçekleştirmiş oldum. Manyetik line çizgi özelliği etkin olduğu için herhangi bir rakamın üzerine tıkladığımız zaman şu şekilde bir çizgi doğrultusunda artık pozlandırmalarımızı daha rahat hareket ettirebiliyoruz. Taşıyıp yerini değiştirebilirim. Çizgiyle bağımlı veya bağımsız hale getirebiliriz. Böylelikle parçamızın patlatılmış görünüşünü hazırlayıp teknik resim ortamında bu görünüşü nasıl göstereceğini görmüş olduk. Bu montajımızda patlatılmış görünüşle ilgili bir çalışma yapacağız. Patlatma görünümü komutuna geliyorum. Patlatacağım parçamı seçiyorum. Arada iki yüz elli milimetre mesafe olması için uygula sekmesine tıklıyorum. Aynı şekilde diğer parçamın üzerine tıklıyorum. Bu parçanın da yine iki yüz elli milimetre uzaklaşması için uygula sekmesine tıklıyorum. Alt kısımda sürüklemeden sonra bileşeni otomatik ayarla diye bir seçeneğimiz var. Bu seçeneğimiz etkin halde. Şu an seçeceğimiz parçanın arasındaki mesafelerimizi buradan ayarlayabileceğiz. Sürüklemeyi biraz daha daraltıyorum ve seçimlerimi yapıyorum. Yeşil parçalarımı seçiyorum. Ve buradaki mesafe içinde kırk olsun diyorum. Uygula sekmesine tıkladığımızda parçamızın dağıldığını görmüş oluyoruz. Aynı işlemi karşı taraf için de yapacağım. Parçalarımı seçiyorum. Mesafem yine kırk olacak diyorum. Uygula diyorum. Ve işlemi onaylıyorum.
Şimdi default'un altından patlatılmış görünüşe çift tıklayarak parçamızı topluyoruz. Tekrar çift tıklayarak parçamızı dağıtmış oluyoruz. Burada patlatma adımlarının oluştuğu kısımlarda nereden itibaren parçanın çıktığını göstermek için patlatma çizgisi uygulayabiliriz. Patlatma çizgisi çizimine tıklıyorum. Hangi unsurları birbirine bağlayacağım onu seçmem lazım. Unsurlar üzerinde seçimimizi yaptıkça üç boyutlu çizginin oluştuğunu görmüş oluyoruz. Seçimlerimi yapıp işlemi onaylıyorum. Patlatma çizgisi karşımıza çıkmış oluyor. Karşı taraf için de aynı şeyi yapacağım. Patlatma adımlarının geçeceği bölümleri tek tek seçiyorum. İşlemi onayladığımda patlatma çizgisi hazırlanmış oluyor. Ve çizimden çıkıyorum. Şimdi bu parçamızı yine teknik resim ortamına atalım. Parçamı topluyorum. Ve yeni komutun yanından parçadan teknik resim oluştur diyorum. A üç kağıt için tamam diyorum. Yan taraftan izometrik patlatılmış görünüşü sürükleyip ekrana getiriyorum. Ve buradaki görünüşün katı olarak görünmesi için görüntü stili yazan kısımdan gölgeli ve kenarlıyı seçiyorum. Parçamızı yine pozlandıralım. Yerleştirmeyi gösterden, pardon, detaylandırmalardan otomatik balon sekmesine geliyorum. Balonlarımızın dağıtıldığını görmüş oluyoruz. Yine isterseniz yön değişikliğini yapabilirsiniz. Seçeneklerimiz mevcut. Yine manyetik çizgi ekle özelliğimiz etkin halde. Bu özelliğimiz etkin olduğu takdirde iki bin on ikide gelen bir özellikte şuradaki balonlandırmaları istediğiniz gibi dağıtabiliyorsunuz. Yine balon ayarları yazan kısımda şu an dairesel bir bölüm için rakamlarımızı yazıyor. Formunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Hiçbiri dersem sadece sayılar kalacaktır. Herhangi bir şeyin içine rakamları almamış olacaktır. İşlemi onaylıyorum. İsterseniz daha sonra herhangi bir rakamın üzerine tıklayarak manyetik çizgiyle ölçülerinizin konumunu değiştirebilirsiniz. Ya da yeni bir manyetik çizgi ekleyerek pozlandırmanızın şekline müdahale edebilirsiniz. Şimdi yine tablolardan malzeme listesi seçeneğine geliyorum. Görünüşün üzerine tıklayarak işlemi onaylıyorum. Böylelikle malzeme listemiz de hazırlanmış oluyor.
Bu örneğimizde patlatılmış görünüşle ilgili bir çalışma yapacağız. Patlatma görünümü komutuna geliyorum. Patlatma adımlarımızı ayarlar sekmesinin olduğu yerden yapacağız. Sürüklemeden sonra bileşen otomatik aralığı bu seçeneğimi kaldırıyorum. Çünkü her parçanın arasında farklı bir mesafe olmasını istiyorum. Parçamı seçip çıkan okların uç kısmından tutarak serbest sürükleme yapıyorum. Ama isterseniz sayısal değer yazarak da belli mesafede parçamızı patlatabilirsiniz. Sonraki iki parçamı seçiyorum. Yine oklardan tutarak dağıtıyorum. Bir sonraki adım için yine parçamı sürükleyerek okların ucundan tutarak, burada artı eksi yönler fark etmiyor. Parçamızı dağıtıyoruz. Eğer belli bir mesafe olmasını istesem veya yön değişikliği yapacaksam yan taraftaki arayüzü kullanarak işlemlerimizi kontrol edebiliyoruz. Parçalarımı seçiyorum yine. Tek tek oklardan faydalanarak dağıtımını sağlıyorum. Patlatılmış görünüşler işinizi kolaylaştıracaktır. Montajda içeride kalan parçalarınız varsa pozlandırma esnasında onları daha net bir şekilde tanıtabilirsiniz. Ya da patlatılmış görünüşleri hazırlayarak belki internet sitenizde bununla ilgili bir çalışma yapabilirsiniz. Montajınızı daha iyi anlatacak, daha iyi gösterecek uygulamalarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi parçamızı tamamen dağıttık. İşlemi onaylıyorum. Bu parçamızın üzerinde yine patlatma çizgileri eklemek istiyorum. Patlatma çizgileri bu parçaların nasıl dağıldığını gösteren çizgilerdir. Patlatma çizimi çizimi bunu ekliyorum ve adım adım seçimlerimi yapıyorum. Parçanın dairesel yüzeyinden başlasın istiyorum. Tekrar dairesel yüzeyini seçerek işlemlerime devam ediyorum. Şu şekilde oluşan hat boyunca patlatma çizgisi karşımıza çıkacaktır. Alternatif yolu seçerseniz eğer size daha farklı bir yol gösterecektir. Tersine derseniz yine yönlerde bir değişiklik yapacaktır. Ya da X, Y, Z noktası boyunca oluşumunu ya da bunun kaldırımını sağlayabilirsiniz. İşlemi onaylıyorum. Bu şekilde parçalarımızın dağıtım adımlarını göstermiş oluyoruz. Bir tane de bu bölüme eklemek istiyorum.
Buradan başlasın. Şu şekilde devam etsin diyorum. Alternatif yollarımı kontrol ediyorum. İşlemi onaylıyorum. Alttaki kısım için de seçimlerimi yaptım. İşlemi onaylıyorum. Parçanızın adımlarını nasıl görmek istiyorsanız ona göre düzenleme yaparak ilerleyebilirsiniz. Kenar seçimlerimizi yapıp işlemi onaylıyorum. Buradaki grup için aynı tanımlamamı yapacağım. Bu parça ilk olarak buradan ayrıldı. Daha sonra bu şekilde devam etti. Adım adım parçayı nasıl patlattığımızı bu şekilde kontrol edebiliyoruz. İşlemi onayladım. Patlatmadığımız hazırlandı. Şimdi sadece şu iki parça için bir tanımlama yapacağım. Ve alttaki parça için de tanımlamamı yapıyorum. Kenar seçimleri yapıp onaylamamız yeterli olacaktır. İşlemi onayladım. Patlatma görünümüne gelip çift tıklayarak parçamı toplamış oluyorum. Çift tıklayarak tekrar dağıtıp patlatma adımlarını ekranda gösterebiliyoruz.